Arkadaşlar şu an saçlarımı şampuanladım. Şampuanımı göstereceğim arkadaşlar size. Ee, şu an Elidor, e, Elidor kullanıyorum durmadan. Hepsi Elidor zaten bunların. Ee, ışıldayan parlak saçlar, mat ve cansız saçlar için e, bunu kullanıyorum şu an. Işıldaması için hani kullanıyorum. Buna geçtim yani. Ee, başka şampuan hep Elidor kullanıyorum arkadaşlar. Arada sırada şey kullanıyorum. Bazen de e, saçımı boyamıştım arkadaşlar. Bunu kullanmaya başladım. Komile ze-, e, zeytinyağı. Hani boyalı saçlar için bu. Yani boyalı saçlar için kullanılıyor bunlar. Ee, başka da bir şey yok. Şu an saçlarımı yıkayacağım. Ee, fön çekeceğim. Brad Pitt'in saç stilini yapacağım. Brad Pitt'in iki bin on beş saç stilini yapacağım. iki bin on altıya gelen saç stili, yani bu senenin iki, iki bin on altısı olacak saç stilleri yapacağız. Ee, iki bin on altıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani artık iki bin on altı saç videoları çekeceğim. Yani şu anda şöyle tutayım. Acayip değişik oldu. Şu an gördüğünüz gibi köpük çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bu sene David Beckham'la Justin Bieber'ın saçları moda oldu. Ee, arkadaşlar uzun saç bu sene moda. Ee, şu an yanlarımı kestireceğim. Yakında yanları kestirip, e, iki bin on altının model saçlarını çekeceğim. Hatta şu an gördüğünüz gibi. E, şu an kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Kafamı bir yıkayayım. Sonra, e, tekrardan videoyu başlatacağım. E, ilk önce zaten biliyorsunuz her zaman yaptığım şey vardı. Neydi? E, fön makinemle saçlarımı yıkayacağım ilk önce. Sonra kurulayacağım. Geriye doğru tarayacağım. E, bu maç saç modeli, e, yanları kesik olması gerekiyor. Şuralar kesik olması gerekiyor. O yüzden buraları saymayacağız arkadaşlar. Unutun. E, Brad Pitt'in saç stilini yapacağız. Hadi gelelim bunu yapalım. Şu an saçlarımı yıkamaya doğru başlıyorum. Sonra geriye doğru fön çekeceğim. Sonra kamerayı başlatacağım. E, çünkü biliyorsunuz fön tut-, tutmak falan uzun sürüyor. Bir on dakika falan alıyor yani. Bazen kurulaması uzun sürüyor. O yüzden kusura bakmayın. Kamerayı durduruyorum. Tekrardan başlatacağım. Merhaba arkadaşlar. Şu an saçlarımı yıkadım. Daha kurulayacağım. Fön makinesini takacağım. Saçlarım daha hatta şampuan kaldı mı bilmiyorum ama iyice şey yaptım. Kuruladım havluyla sonradan. Ee, şimdi gelecek olursak arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle önlerimizi atalım. Şöyle kapatalım. Ee, gelecek olursak saç stilimiz bu. Ee, şu an biraz daha yakınlaştırabiliyor muyum? Yakınlaştırabiliyormuşum. Şu an gördüğünüz gibi saç stili bu olacak. Ee, Brad Pitt'in Fury'nin, yani Fury filminden kalan iki bin on altı artık, yani iki bin on altının yeni modası bu arkadaşlar. Uzun saç seçildi biliyorsunuz. Uzun saçla, e, bir de David Beckham'ın saç var. Zaten Justin Bieber'le ikisi kapışıyor şu an. V C'ler durmadan bir video çekiyor. Hatta S K T V falan da çekmiş bununla ilgili. E, biliyorsunuz arkadaşlar iki bin on altı şeyini durmadan koşturuyorum. Ben de koşturuyorum. Şuraya telefonumu koyayım düşmesin. Şu an Samsung gayet güzel çekiyor. Samsung X altı gayet ön kamerasına bayıldım bu telefonun. Cidden. Twitch'ten de telefonsun telefonunu istiyorum ama ağzıma bir gün sıçacak. Ama ne zaman? Şimdi gelelim arkadaşlar. Fönümü hemen başlatayım. Kamerayı tekrardan durduruyorum. Ne yapacağım göstereyim size ben tekrardan.
Bu, bu. Şimdi kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Fönü tarayayım, arkaya doğru tarayayım. Sonra gelelim Brad Pitt'in saç stilini yapmaya. Hadi bakalım olacak mı? Umarım iyi yaparım. Yani iki aydır bayağıdır işler yapmıyorum. Ben gerçekten hani tecrübesinin düşmüş olabilir. E, bayağıdır çünkü wax kullanmıyorum, sprey kullanmıyorum. Bayağı bir hani gerçekten bıraktığım günden beri saç yapmıyorum. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu ürün hiç satılmıyormuş. E, adam hatta ben aldığım gibi geri yolladım dedi. E, çok kötü bir şey aslında. Hani geri yollaması kötü. Bakalım deneyeceğim bugün. Bunların ikisini bugün deneyeceğim, aldığım ürünleri. E, umarım güzellerdir. Yani beni şey yapmazlar. Yoksa en baştan tekrardan bunu da denemeye başlayacağım. U-Talk'lı Purta. Bunu da dışarıdan alabilirsiniz. Eczaneden falan alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamayla ilgili veriyorum artık arkadaşlar. U-Talk gördüğünüz gibi tersten o şey yapabilir. İsterseniz şöyle yapın, böyle yapın. Ee, formül bu. Ama artık bunu kullanacağım. Ee, bunu söylüyorum arkadaşlar size. Hatta bu adama söyledim. Abi peki ben bunu beğenirsem geri get-, yani getirme şansınız var mı dedim adama. Tabii ki de getiririm. Sö-, önceden söylersin bana dedi. Ben de tamam abi dedim. Zaten elinde son üç tane kaldı. Onları da alacağım. Belki yakında hani beğenirsem alırım. Ee, bunu da şu an tavsiye ettiler. Kendi ürünleriymiş. Bakalım bir deneyelim nasıl olacak. Ultra Song'tu biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar e, Şafak Harun Çetinkaya kanalıma yüklenmeyen bütün videoları e, izlemeyin lütfen. Benim hakkımda da korsanlık yapıyorlar. Hatta üzerimden para kazanmaya çalışıyorlar. Çok kötü bir durum. E, sadece bu videoyu izliyorsanız e, reklam çıkan kısma bir kere tıklamanız yeterli ve bana destek olacaksınız. E, başka da bir şey yok. Hadi gelin bu saç stilini yapalım. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu. E, çenem, çenem yine düştü benim. Bu lanet olası çenem. Neyse hadi gelelim başlayalım. E, kamerayı durduruyorum. Fönümü çekeceğim geriye doğru. Sonra birkaç tane videoda da konuşuruz zaten, sohbet ederiz saç yaparken. Kapattım. Parmaklarımı da kırıyordum. Ah, acıdı lan.
Bu arada kamerayı başlattım arkadaşlar. Fönü biraz da geriye doğru tarayacağım hemen. Ee, saçlarımın şu an hali bu. Sarışın bebe gibi bir şey olduk yani. Ne olduğumuz belli değil arkadaş ya. Nasıl bir tiptir? Bu nasıl bir tiptir ya? Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. <laughs> Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Brad Pitt'in bu taraflar yok. O yüzden şöyle yapıyorsunuz. İşte bak bu fön tarağının faydalarını görüyor musunuz? Çok işime yarıyor. Yani burada böyle bir iki saat kalıyor falan. Tabii canım. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu katmanlardan bakın. Görüyor musunuz? Şu kel şey kısmı görüyor musunuz? Açık kısmı. Bu katmanlardan geriye doğru tarayacağız. Tarayacağız yani. Taray tarayacağız nedir ya arkadaş ya? Silah sıkıyor sanki ama. <laughs> Şimdi arkadaşım ben saçımı böyle yaptım da niye böyle yaptın diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi hani buraları falan toparlayamam diye böyle daha kolay olsun diye yaptım. Bu da sizin için iyi bir şey. Bunları öğrenin. Öğrenmezseniz kötü olur. Ne yaptığımı söyledim işte. Geriye doğru taradım. Kafamı yıkadım. Şampuanladım. Hepsini sahne sahne çektim. Fazla da video ısıtmak, ısıtmak istemiyorum. Ya uzatmak istemiyorum daha doğrusu. Gideyim maşamı alayım geleyim. Maşa da çok lazım olacak çünkü. E, Fön işimiz buraya kadardı. Fön en son bir kere daha kullanacağız fönümüzü. Fönü şuraya koyuyorum. Hemen gidiyorum. Maşamı alıp geliyorum. Ya burada fazla yer yok. Telefonumu şarja sokuyorum bir de. Şu an telefon yukarıda şarj olurken maşayı da ısıttıydım önceden. Ve maşamı taktım. Şu an sıcak. Bayağı bir sıcak. Yanacağız yine. Şimdi arkadaşlar şu şekil arkadaşlar hep. Ondan sonra şu belirlediğimiz yerler vardı. Attığımız şöyle şuraları bırakıyoruz. Şuraları alıyoruz. Şöyle. Buralar. Şöyle geriye çekeceksiniz. Düz tutup geriye doğru çekin. Ya da şimdi buraları ayırdınız ya. Şu kısmından tutun. Şöyle bir kere eğim sağlayın. Şu şekil. Eğim sağladık. Şu kısımlar keşke kestirseymişim. Yakında kestireceğim. iki bin on altının saç modellerine alışın arkadaşlar şimdiden. iki bin on altıya geçiyoruz. Yani iki bin on altının saç modellerini yapıyorum artık. Yani biz ben dört ay önce falan iki bin on altıya ayak uydurdum yani. iki bin on altıya girdim ben. Ama önceden giriştim yani. Ben dedim ki gel oğlum gel. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım dedim şöyle.
Gel bakayım buraya, gel bakayım dedim. Şöyle içeri doğru bir girdim. iki bin on altıdayım ben şu an. iki bin on beş unutuldu gitti. Zaten iki ay kaldı şunun şurasında. iki ay bile değil. Arkadaşlar tekrardan şu. Bakın önlerden teker teker alalım istiyorsanız. Şu kısımları ilk önce şu, e, benim siyah tarağım şurada. Hemen şunu şuraya şöyle bir montalayalım. Bir de benim saçlar çok yumuşak abi ya. Keşke yıkamasaymış. Şöyle tutuyoruz. Hemen şu şekil eğimiyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama tekrardan yapıyorum. Tutuyoruz. Gördüğünüz gibi geriye doğru atıyoruz. Bakalım saçlarımızı bir geriye doğru tarayalım. Nasıl olacağımızı bunu bir görelim. Şu kısımdan da şöyle şuraları bir belirleyelim. Şuraya taktım. Bu kısımları bir belirleyek, şu tarafa doğru da tak. Sen gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya gel. Sonra teker teker. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir şey. Ee, bakın gördüğünüz gibi eğik. Yani tam değil. Şöyle şöyle bakın arkadaşlar. Maşayı şu şekil şuraya. Yukarıdan aşağı yukarı. Yani tekrardan gösteriyorum. Sıkıyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Şu şekil. Şu şekil. Şu şekil. Alttan soktuk. Yukarı doğru kaldırdık. Olayımız budur. Başka da bir şey kalmadı. Şu an gördüğünüz gibi şuraları da yaptım. Şuraları da şöyle yatırdık mı? Şöyle. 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 Uzun saçları yapmak çok uzun sürüyor ya. İşte bu yüzden uzun, bu sene uzun arkadaşlar, biliyorsunuz bu sene uzun moda oldu. Uzun ve kısa saçların artık devri biraz çöktü. Ee, uzun saça geçiyoruz. Yani yanlarını, yanlarını kestireceğim ben hatta. Ee, bir de benim modelim var. Ben Justin Bieber falan yapmayacağım. Hani herkes Justin Bieber'e doğru gitmiş ama ben hani bakıyorum şöyle izliyorum. Herkes Justin Bieber'e şey yapmış. Ben Justin Bieber yapmayacağım arkadaşlar. Benimki hani fotoğrafta göstereceğim hatta size. Ee, bir ara göstereceğim. Onun videosunu da çekeceğim. Onu yapacağım. Benimki çok farklı olacak. Umarım güzel olur diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle ayırdığımız gibi.
Şu şekil. Şöyle. Tamam. Her şey ayarladığım gibi olmuş. Şimdi bu ürünü denemeye bir başlayalım. Normalde ben pudra kullanırım. Şu an kafasından açıyorum. Ve gel bakayım buraya, gel bakayım dedim. Şöyle bir çekiyorum kafasından. Da bir de inatla çıkma. İnada bak. Kafasını bir açıyorum şu an. Şu bu ürünü. Ee, Passion Noti'yi. Fotoğrafını da hatta videonun sonuna koyacağım. Delikleri, kafasının delikleri şu an dökmeye başlayacağım. Tabii abi harbiden de yani ben bunu beğendim. Gerçekten tutuşu mutuşu mükemmel. Wax konusunda arkadaşlar gayet güzel. <laughs> Beğendim bunu. Hem de az gidiyor. Gayet yani gayet oz güzel yani ya. Vallahi bak beğendim. Adamlar yapmışlar baba. Saygı duymak lazım. Hafiften şöyle. Lan yapış yapış. Vay bir de ha güzel yapmışlar bunu. Bu sefer hakikaten arkadaşlar adamlar işinin özünü yapmış. Yani harbici harbici diyorum. Ürünü bugün biraz fazla kullandım ama kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Güzelmiş lan, ben buna bayıldım. Şimdi benim tarak, tarak nereye gitti benim tarak? Aha işte benim tarağım da buradaymış. Arka taraflarım hala ıslak benim ya. O kadar da fön geldi. Hmm, bayağı iyi. Şu yanlarda şöyle usul tarasak. Güzel. Şimdi gelelim bu kısma. Sen in bakayım şöyle, sen de in bakayım şöyle, sen de in bakayım şöyle. Heh. Not unutmayın, bunun yanları kesinlikle olmayacak. Bu benim tabii fazlalıklarım. Ona göre çek, yani şey yapın.
Basit model ya bu. Hani şimdi diyecekler çok basit bir model yapıyor ama o kadar da basit değil. Şimdi bunu maşamı çıkarıyorum arkadaşlar. Spreyimi de sıkacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Gelin öğrenelim. Pudrayı ta- tavsiye ediyorum. Bu pudraya bayıldım. Hakikaten bayıldım. Güzel iş çıkartmışlar. Bakalım Serenity nasılmış? Serenity ile bir deneyelim. Şu an fişe taktığım gibi kullanmaya başlayacağım. Şimdi gelelim son birkaç noktaya. Hakikaten arkadaşlar bu Serenity gerçekten bu da sağlam ürünmüş diyebilirim şimdi size. Şimdi Wax'ımı alacağım arkadaşlar. Ee, kamerayı biraz oynatacağım. Çünkü wax onun üzerinde. Şu an wax'ımı da alıp son kez yapacağım. Ama Serenity'yi biraz daha kullanacağım. Ona göre size söyleyeyim. Şu an Serenity'den çok az sıktım. Çok sağlam tutuyor. Ve hani ultra olması gerçekten, gerçekten güzel. Keşke yanlarım olmasaymış. Daha güzel olurmuş diyebilirim arkadaşlar size. Şimdi fönlerle de birkaç yerini ayarlayalım. Hemen bitirelim. Hafifçe.
Şimdi gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar ve buralar şu şekil gidiyor. Oldu yani, gayet güzel oldu. Şimdi bir de e, wax'ımı kullanacağım. Tekrardan şu kamerayı biraz oynatacağım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. Şu an gördüğünüz gibi Phoenix. Bakın arkadaşlar, ben bunu yaklaşık üç sene oldu. Vallahi oldu. Bayağı bir oldu. Ee, şu an gördüğünüz gibi daha dibinin şu kısımlarını görebildim. Anca daha şuraları daha bitmedi. Şuralar çok fazla, oraları diyemiyordum. Şu kadar aldım. Hmm, saçlarım uzun diyor o da. Bunu tekrardan böyle yapıyoruz. Ve mesaj da geliyor hep durmadan. Sağ olsunlar, sevenimiz çok. Bu yanları ne yapayım? Şöyle mi yapak? Şöyle mi atsak? Ne yapsak? Yanlar da maço gibi oldu. Bu ne amına koyayım? <laughs> İsviçre benzedik ya. İrlandalı olduk resmen. Bakın şimdi kardeşim benim. Ben İrlandalı çocuğum ya. Anlatabiliyor muyum? Umarım güzel yapmışımdır arkadaşlar. Şöyle. Ve şöyle. Ve şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanları iptal edin. Yanları görmediğinizi sayın. Şu şekilde şuradan aşağı doğru gider. Çünkü bu saçların kesimi böyle. Kesimini yaptırsam tekrardan çekerim ama hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. İsterseniz sprey de sıkarsınız zaten. Buna fazla sprey de sıkmayın. Aslında ben bu kadar malzemeyi buna kullanmam. Ama benim yanlar olduğu için o yüzden kullanmak zorunda kaldım. Çünkü yanlar sıkıntı veriyor. Gerçekten öyle sıkıntı veriyor.
Güzel oldu. Ama bana hiç gitmedi bu model, ona göre söyleyeyim size arkadaşlar. Yakında Justin Bieber'in ve David Beckham'ın saç iki bin on altı şeylerini çekiyorum arkadaşlar. Ee, onlar hemen gelecek. Merak etmeyin. Yarın çekeceğim onları hatta. Yok, yarın uzama formülünü çekeceğim. Ee, sonra arkadaşımın arama yardım edeceğim. Ama ilk önce şu modeli bir değiştirelim. Şöyle. Gerçekten pudranın beğendim. Bu pudrayı kullanın abi. İsmini de söylüyorum tekrardan. Passino, Passionate Profesyonel Sistem e, saç şekillendirici pudra. Ve de çok sağlam tutuyor. Gerçekten hani bu saçları sağlam tut, bu kadar sağlam tutmasına bayıldım. Hani ve gerçekten sağlam. Sağlam ürün yani. Gerçekten sağlam abi. Beğendim. E, bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. E, yani harbiden de sağlam. Abi ben bunu diksem dikiliyor da ha. Vay vay vay. Evet, e, Brad Pitt'in saçlarını yaptık. Brad Pitt Fury'nin e, Fury filminden belki hatırlıyorsunuzdur bu sahneleri. E, bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi yanlarınızı kesinlikle kestireceksiniz. Unutmayın. Bu yanlar gitsin. Benim de yanlar yanında gidecek yakın. Ee, bir de kuaförün, kuaförde ne demeliyiz, nasıl saçlarımızı nasıl kestirmeliyiz, onun videosunu çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. yirmi altı yirmi beş dakika falan oldu ama e, umarım beğenmişsinizdir saç stilimi. Fury Brad Pitt iki bin on beş, iki bin on altı diyorum artık ya. iki bin on altıya girdim ben çünkü önceden girdim ben. Şu sivilcelerden de hafiften kurtulmaya başladım. Ha, gördüğünüz gibi yavaş. iki üç, iki tane falan kaldı. Da biraz düzelecek. Akneleri falan var. Neyse, kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.